Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survivor oynayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve atacağı atlama attığı yer güzel ya oyun. Neyse arkadaşlar, bu tür videoların devamı için sizlerden bir ricam olacak. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız. Hadi öyleyse videoya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Oyun az çok kastı lan şu anda. Yeni telefon alacağım ya. Gıcık oldum. Ölsen de artık. Oğlum bunların canını mı full şey yapmışlar ya? Yükseltmişler. Yeni güncellemede. Hiç güzel değil ya. Canının yüksek olması bunu. Tek atıyor gerçi şeylerle. Eşyalarla falan. Sizler de arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Şöyle şunu da kıralım. Lan 8 tane çıktı anasını satayım, koca koca ağaçtan. Koskoca ağaçtan. Ayıptır ya. Şöyle. Ama yine bir şey olmadığından çok da sıkıntı yok yani. Şöyle arkadaşlar taş eşyalara geçelim artık. Burayı hızlandırmaya alacağım.
Oha. Neyse devam edelim biz. 55 tane falan çıkacak büyük ihtimal. Oğlum geçti. 60. Aynen 60'ta canı bitiyor bunun. Şimdi bundan itibaren taş eşyalara geçiş yapalım arkadaşlar. Kazma. O şöyle. Aha koyun arkadaşlar. Koyun koyun koyun. Lan. Parmağım büyük olduğundan dolayı arkadaşlar şey yapamıyorum. Şöyle. Bunu da kıralım. Devam et. Oradaki koyunu da öldüreceğim. Aa, arkadaşlar bizim yatağımız çıktı. Yatak yapabiliriz yani. Bir iki, aha. Bulduk ya arkadaşlar, gerçekten şu anda şey yapabiliriz yani. Aa, yatak yapabiliriz. Hem yemek taraftan şey olduk. Kanka kusura bakma, anneni öldürdük ama. Domuzu da öldürelim. 3 tane. Şimdi ilk önce bir tane kırmızı. Bu, evet, yatağımız oldu. Yatalım. Şöyle. Yine mesaj geldi. Neyse. Sonra bakarım ona. Ulan oyun kastı. Bir dakika, şuradaki kumları da alayım. Ev yaparken lazım olacak.
Şöyle. Ama ben niye bunlarla kırıyorum? Şey daha kolay kırıyor. <laughs> Taş bir kürek yapmıyorum ya. Şu anda birçok kişi sövüyordur bana. Oğlum işte kürekle yapsana, bu bilmem ne, niye bu kadar uğraşıyorsun? Lan! Bu altında kaldı. Oradan nasıl geliyor? Buradan nasıl geliyor? Her yerden geliyor. Neyse devam edelim. Ya o var ya, her yer koyun kaynıyor şu anda. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şu videoyu kapatmam gerek. Bir işim çıktı acilen. Bir sonraki videoda şey yaparız. Devam ederiz. Kasaba döndük arkadaşlar şu anda. Şu anda bu çok iyi. Şuradaki ağacı da kıralım. Şu atlardan birisini öldürerek ihtiyacımızı karşılayalım. İnekten aldık ama devam edeyim ben. Kaç tane derimiz oldu? 8 tane deri. 8 8. 8 8 8 8. 8 8 8. X large beden diyoruz. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar bugünlük. Öbürkü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.